Arkadaşlar çekiliş var dedim. Ama bana kimse inanmadı. İzleyenler de yoruma ismini yazmadı. Ama bir tane kardeşimiz yoruma ismini yazdı. Hemen onun Robux'unu vereceğim arkadaşlar. Yanlış yazdım ya ismi. Bir de yanlış yere yazdım. Böyleydi sanırım arkadaşlar. Aynen buydu. Arkadaşlar bu videoda çekilişimiz var. Yoruma arkadaşlar isminizi yazın. Ben Game, yedi Robux'luk Game Pass ekleyin oyununuza. Ben alacağım arkadaşlar onu. Ben diyorum Game Pass var. Ay çekiliş var. Game Pass'ınızı ekleyin. İsminizi de yazmıyorsunuz. Game Pass'ını da eklemiyorsunuz. Arkadaşlar Sport M var. Bir de sekiz sekiz şey var. Bu sekiz sekizi alayım la, bu tatlıymış. Gördüğünüz gibi aldım arkadaşlar. Siz de yoruma isminizi yazın. Sizinkini de alacağım ama bir şartımız var. Kanala abone olup like at atmanız lazım. Yoksa atmıyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.